Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle modal soruları çözeceğiz. Ercan Hocam, bu modalların hikmeti nedir?
Evet hocam, modalların hikmeti bir ana konu olmaktan ziyade yardımcı konu olarak paragraf sorularında ve cümle tamamlama gibi anlama yönelik giden sorularda bize destek veren konulardır diyebiliriz. Doğrudan modal sorulmaz genel olarak sınavlarda. Yardımcı konu diyebiliriz.
Muhakkak siz soruları çözerken bir takım ipuçları vereceksiniz ama modallar konusunda genel bir tavsiyeniz var mı? Şu şekilde yaklaşılsa daha iyi olur dediğiniz.
Yani modals konusu hocam tense'lerde olduğu gibi işte geçmiş, gelecek, şimdi, şu an gibi zaman ayrımıyla çok gitmez ancak yine de cümle içerisindeki zaman işaretlerine bakarak ufak da olsa ayrım yapma imkanımız var. Onun dışında bazı kelimeler, eş anlamlı kelimeler vardır. Mesela possible gibi ifadeler varsa olasılık gideceğimizi, necessary varsa gereklilik gideceğimizi gibi kelimeler yoluyla işaretlerden yararlanabiliriz.
Evet. O zaman birinci soruya başlayalım.
Başlayalım hocam.
Ever since he started working in the production floor, he blah blah safety goggles. O üretim alanında çalışmaya başladığından beri güvenlik gözlükleri takmak zorunda kaldı. Hocam, ben burada bir since ifadesi görüyorum. Since'in özel bir yeri var. Past simple ile present perfect tense'i bağlama hususunda. Since'ten sonra past simple geldiğinde diğer tarafta muhakkak present perfect tense ararım. Şıklara baktığımda da present perfect tense olarak have, has, verb 3 yapısı bir tek D şıkkında var. Onu işaretliyorum. Siz ne dersiniz bu konuda?
Hocam ben derim ki bu tense, modals görünümlü bir tense sorusu. Burada baktığımızda şıklara
Doğan görünümlü Şahin gibi mi hocam bu?
aynen öyle.
Evet.
<laughs> Aynen öyle. Burada baktığımızda ever since'i gördüğümüzde zaten bir zaman işareti olduğunu daha önceki konularımızda, videolarımızda anlatmıştık. Perfect tense dediğiniz gibi present perfect tense kullanılır. Şıklarda present perfect tense veren sadece Denizli zaten. Dolayısıyla dediğiniz gibi modals'tan ziyade tense bilgisinden hareketle bu soruyu çözebiliriz. Ayrıca safety kelimesi mesela güvenlik demek. Güvenlik nedir? Şarttır. Yani bir şart ifadesi olduğu belli. Gereklilik olduğu belli. O da zaten Deniz'de had olarak.
Karşımıza çıkmış.
Evet, aynen öyle.
Peki hocam. Diğer soru. Before he got married, John blah blah his money on computer games, drinks and gambling. But now he blah blah thanks to his thrifty wife. Soru köküne baktığımızda burada thrifty kelimesi tutumlu anlamında bir kelime. Before he got married, John evlenmeden önce parasını bilgisayar oyunlarına, içkiye ve kumara harcardı. Fakat şimdi Tutumlu eşi sayesinde harcamıyor veya harcayamıyor gibi bir anlam olacak. But now ifadesi geçmişle günümüzü birbirine bağlayan bir ifadedir. Yani bir tarafında present bir tense varsa diğerinde mutlaka past vardır. Bu da hocam D şıkkında mevcut gibi gözüküyor. Eskiden harcardı, şu an harcayamıyor.
Aynen öyle hocam. Burada güzel bir yerden girdin. But now bizim için bir zaman işaretidir. But now ifadesi ama şu anda, ama şimdi, ama günümüzde dediğimiz için öncesi past, sonrası present şeklinde olacaktır. Şıklara baktığımızda yalnız mesela zaten Adana seçeneği yine bu kurala uygun. Yani would have yapacaktı.
Evet.
Has to yapmalı.
Hocam orada şöyle bir parantez açalım. Would have verb 3 kalıbı yapılmayan işler için kullanılan bir kalıp aslında, değil mi? Yapacaktı, yapmadı.
Tabii yapacaktı. Yapardı ama yapmadı. Yapacaktı ama yapmadı gibi.
Evet.
Genellikle hocam bu type sorularında karşımıza çıkar. If kalıbıdır. If 3 kalıbı diyebiliriz.
Evet, type 3.
Şöyle olsaydı şöyle olacaktı. Şöyle olmasaydı şöyle olmayacaktı. Olmazdı gibi yapılarda. Mesela A seçeneğini attık. B seçeneği zaten iki tarafta hani present, yani ilk taraf present olduğu için might spend olasılık bildirir, attık. C seçeneği aslında uyuyor. Should have spent. O da yapmalıydı ama yapmadı. Anlam olarak uymuyor. Edirne seçeneği yine past yapmak zorunda kaldı. Diğer taraf yapsa iyi olur.
Peki hocam, burada çok önemli bir soru. Sen evlenince John gibi mi olacaksın?
Evlenince John gibi mi olurum? Nasıl olurum? Bakayım ne diyor? Evet. Evet.
John, bir John'luk olacak mı?
Muhtemelen.
Bir John'a dönüşme olacak mı sen evlenince?
Vallahi zaten John'a dönüşme olmazsa evlenmem herhalde ya. Devam ederim öyle.
Değil mi? Evlilik zaten bir John'laşma süreci hocam.
John'laşma süreci tamam.
Johnization diyebilir miyiz?
<laughs> Johnization diyebiliriz.
Ne?
Güzel oldu.
Veya Johnification.
Johnification.
Yes.
Johnification. Evet.
Diğer soruya geçelim hocam.
Geçelim hocam.
There are numerous claims regarding the possible cure of COVID-19. While some of these claims are just fictitious, others blah blah disease. Numerous kelimesi çok sayıda.
Numara buradan mı geliyor?
Yani number, evet. Zaten hocam nümerik diye bir ifade var, değil mi?
Numara, number, sayı. Aha.
Sayısal.
O zaman bilmeyen arkadaşlar çağrışım yapabilirler. Evet.
Aynen. Yine mesela eş anlamlısı a number of var.
A number of var.
Birçok demek. A lot of.
A lot of.
Değil mi?
Zaten many. A lot of.
Many.
A number. Evet.
Regarding ifadesi de İngilizce'de about diye çevirebiliriz. Hakkında, dair, ilişkin.
İlişkin. Aha.
Covid-19'un muhtemel tedavisine dair birçok iddia var. Bu iddialardan bir kısmı fictitious, uydurma, fiction, evet, fiction'dan kurgu, uydurma iken, while burada bir zıtlık bağlacı olduğu gibi hareket ediyor.
Biraz fiction gibi. Kurgu, uydurma.
Diğerleri hastalığı tedavi edebilir diyorum. A şıkkını işaretliyorum.
Hocam burada possible mesela dersin başında, videonun başında dedik ya bazı işaretler var, kelimeler var. Dedik işte mesela possible varsa ona göre olasılık gideriz diye. Mesela possible cure of COVID-19 diyor. Dolayısıyla biraz hem present veya future'a yönelik atacak beni hem de zaten olasılık bildirecek.
Evet.
May cure oluyor. İşte Bolu, Ceyhan, Deniz, Bolu ve Ceyhan geçmişte zaten. Onları atarım.
Evet.
Denizli ve Edirne de zaten birbirine yakındır. Denizli yapsa iyi olur. Edirne yapması gerek, yapılması gerek diyor.
Evet, bu ikisi biraz birbirini götürür zaten.
Biraz yakın duruyor. Adana possible cure of'un karşılığını verebiliyor. Ayrıca burada hocam mutlaka bir sonraki sorularda karşımıza çıkacak bir yapının altını çizmek istiyorum. Some others kuralı arkadaşlar. Bu bir ikili birlikte gider. Bazıları şöyle, diğerleri şöyle. Ve bunu while bağlacıyla bağlarız.
Evet.
Bunu unutmayalım. Bu bizim karşımıza daha sonra çıkacak. Soracağım size.
Yani zihnimize some, others ve while kelimelerini kodlayacağız.
Aynen öyle.
Ve bunlar arasındaki ilişkiye bakarak soruları çözebiliriz diyorsunuz.
Ki aynen herkes giderken Mersin'e tersine.
Biz gideriz Ankara'ya. Peki.
Evet. <laughs>
Diğer soruya geçiyoruz hocam. Cats are very interesting animals. Kediler çok ilginç hayvanlardır.
Kesinlikle.
Senin kedi var hocam.
Kediler var hocam. <laughs> Kediler var.
Kediler, evet.
Ya ben
Var mı hocam güzel bir kedi anın hızlıca alsak size?
hemen hemen geliyor, olmaz mı ya? Kedi varsa her türlü ilginç böyle tuhaf acayip şeyler vardır. Muhtemelen kedi sahibi olan insanlar da şu an akıllarında o şeyleri canlandırmışlardır. İlginç anılarını. Şimdi ben bir gün yatıyorum hocam.
Evet.
Kedilerin adı da Emily ve Charlotte.
Evet. Yazar olan kardeşler.
Bu arada yazar olan Bronte Sisters'ların o ikisini aldım.
Hı. Evet.
İki kız kardeş. Bu Charlotte biraz sosyal bir hayvan. Dışarı çıkar, gezer, dolaşır. Bir dut ağacı var benim evin yanında.
Evet.
Ve ona gitmeyi çok sever. Onun gölgesinde oturur böyle, bekler böyle. Ben çağırınca gelir. Bazen gelmez bile. Neyse bir gün yatıyorum. Böyle bir sabaha karşı böyle çok erken vakitlerde bu miyavlayarak eve girdi. Yani miyavlaya miyavlaya geliyor zaten belli. Yani ben o an önemsemedim, dedim ne olabilir falan. Ama bu hala böyle böyle acı acı miyavlıyor. Böyle merak ettim ne oldu falan diye. En son kalktım bir baktım. Hocam ağzında ne var? Dut var.
Dut.
Bildiğimiz olmuş böyle yenilecek kıvama gelmiş dut var.
Sana mı getirmiş?
Artık bana mı getirmiş bilemem. Yani yoksa kardeşine mi getirmiş bilemem. Ama dut böyle dut bana bakarak miyavlıyor böyle. Sonra önüne koydu. Herhalde benim yememi mi bekledi, ne yaptı? Ben böyle biraz hareket edince hemen ağzından alıp yedi. Dedim yani olay nedir?
Demek ki bu hayvan dut alabiliyorum, getirebiliyorum.
Onu gösterme, o yeteneğini göstermeye çalışıyorsun.
Avcı değil de toplayıcıları gösteriyor.
Evet. Yani hunter değil de gatherer tarzı.
Avcı olması gerekirken <laughs> biraz öyle.
Evet.
Medeniyet gelmiş o hayvana.
Kediler çok ilginç hayvanlardır ve selam. Minute differences ifadesi burada minute görünce dakika diye atlamamamız gerekiyor. Minute küçük, ince anlamları kullanılıyor.
Evet. Minyatür kelimesi de evet çağrışım yapabilir.
Minyatür kelimesi, mini kelimesi buradan gelebilir. Sesler arasındaki küçük farkları uykudalarken bile fark edebilirler diyeceğiz. Bir yetenek söz konusu. Kediler söz konusu olduğu için hani geçmiş, gelecek, şu an, yani her zaman hitap edebilecek bir husus olması lazım. Bir yetenek.
Evet.
Bu yüzden D şıkkını işaretleyebiliriz. Fark edebilirler.
Aynen öyle. Yani dediğiniz gibi zaten geçmişe götüren bir işaretimiz yok. Cats are, cats are diyor. Present. When they are diyor. Gene present. Dolayısıyla present gideceğiz. Mesela Bolu seçeneği may have recognized yapmış olabilir. Gider. Burada bizi çeldirecek olan bir Adana var.
O niye doğru cevap olmaz peki?
Çünkü Adana'da hocam gördüğünüz gibi can var. Denizde de can var. Ancak farkları Adana pasif, Denizli ise aktif.
Evet. Bu modal sorularında ve tense sorularında mutlaka bir veya iki şıkkı aktiflik, pasiflik yönünden eleyebiliyoruz.
Aynen öyle. O yüzden aktif pasif konusunu iyi bilmekte fayda var. Bir önceki videolarımızda da biz bunu anlattık. Ne dedik? Pasif dizilim objenin olmadığı, yani neyi ve kimi sorusunu sorduğumuzda boşluğa devamında cevabı alamadığımız dizilimdir.
Evet.
Aktif dizilim ise devamında normal özne yüklem nesne, yani subject verb obje dizilimini veren bir cümle yapısıdır.
Evet.
Burada recognize ne demekti?
Fark etmek.
Hemen sağına bakıyorum. Neyi recognize ediyor bunlar?
Küçük farkları.
O zaman buraya pasif gidemez.
Evet.
Dolayısıyla cevabımız Adana değil Denizli olacaktır.
Evet hocam. Diğer soru. Bu soruyu hocam George Floyd'un anısına yazdım.
O zaman seyircilerimiz, izleyicilerimiz hayal etsinler.
Kendisini
Şu an sol eller havada böyle.
saygıyla anıyoruz. The protests which have taken complicated dimensions upon the death of George Floyd. George Floyd'un ölümü üzerine farklı boyutlara, karmaşık boyutlara gelen protestolar, Afro-Amerikan vatandaşlarına uygulanan adil olmayan pratikler tarafından tetiklenmiş olabilir diyeceğiz. Burada by olduğu için pasif bir yapı olacak. Pasif yapı olarak baktığımda Bursa ve Ceyhan gözüme çarpıyor. Ceyhan'da bir zorunluluk söz konusu ama Bursa'da geçmişe yönelik bir ihtimal söz konusu. O yüzden Bursa'yı işaretliyorum.
Evet, bu mesela hocam anlama dayalı bir soru. Burada işaretler çok fazla yok. Sadece by'dan yola çıkarak ikiye inebiliriz. Tarafından diyor adil olmayan, eşit olmayan uygulamalar muameleler tarafından yapılmış olacak bir şey. Bolu ve Ceyhan kalıyor dediğiniz gibi, artık ondan sonrası anlama giriyor. Yani past mı olacak, present mi olacak, bu protestolar ondan başlamış, ondan yani ondan dolayı tetiklenmiş olabilir diye bir anlam çıkması gerekecektir.
Evet hocam. Diğer tetiklemek.
Trigger tetiklemek, sebep olmak, yol açmak.
Provoke belki eş anlamlısı olarak olabilir.
Provoke, aynen öyle.
Diğer soruya geçelim. Camus sever misin hocam?
Hocam ben kamuya yetişemedim ya. Kamu bizi aştı geçti yani.
Evet. Hocam Camus 4 Ocak 1960 bir gece yarısı, daha doğrusu sabaha karşı bir trafik kazasında 46 yaşındayken ölen, evet, müthiş bir yazar.
Trafik kazasında mı ölüyor? İntihar etmiyor mu bu adam ya?
Hayır.
Kimdi intihar eden? Hangisiydi?
İntihar eden çok ama Camus trafik kazasında ölüyor.
Çünkü
46 yaşında ama bazı dedikodular kendilerinin Ruslar tarafından bir suikastla trafik kazası süsü verilerek öldürdüğünü düşünenler var. Çünkü kendisi düşünce dünyasını derinden etkilemiş bir felsefeci, bir yazar.
böyle kamuyu peki hocam bir cümleyle özetleyecek olsan ne dersin? Bu izleyicilerimiz de belki merak ederler.
Camus hocam benim için sistemi bir başkaldırı, var olanın sorgulanması,
İlgi duyarlar. Herhangi bir sistemi mi, bütün sistem mi?
bütün sistemlerin üst yapısalcı dediğimiz böyle tüm yapılara, klişelere savaş açmış, sorgulayan bir deha.
Yani böyle var mı? Özellikle istediği bir... DH.
Evet. Burada hocam soruya geçecek olursak Camus, the author of the well-known novel The Plague. Plague veba demek. Meşhur veba romanının yazarı Camus, blah blah, possible outcomes of a prevailing infectious disease. Prevailing, dominant diyebiliriz.
Common diyebiliriz.
Yaygın, hakim, hakim, hakım. Dominant diyebiliriz. Yaygın diyebiliriz. Yaygın, bulaşıcı bir hastalığın possible, muhtemel sonuçlarını. Şimdi Camus şöyle geçmiş zamanda kurallardan bir tanesi şu. Öldüğünü bilmiş olduğumuz insanlar için biz geçmiş zaman kullanırız. Onların yaptıkları eylemler için.
Çünkü present'a bir etkileri olamaz. Artık olmuş, bitmişler, ölmüşler.
Evet. O yüzden past simple'da bir yapı ararım.
Evet.
A ve Edirne şıkları present modal'lar olarak karşımıza çıkıyor. Had to estimate, Camus bu hastalığı tahmin etmek zorundaydı. Böyle bir zorunluluğu yoktu. Could estimate, tahmin edebildi diyebilirim. Bu arada da hocam Veba kitabını okuyup bitirdikten sonra orada da çok bulaşıcı, milyonlarca insanın ölümüne neden olmuş bir hastalığı anlatıyor. Kitabı okuyup bitirdikten sonra sanki böyle bir arınmış, fazlalıklarından temizlenmiş bir insan olarak bir psikolojiyle çıkıyorsun. Çok ilginç bir kitap.
Yani ben okumadım, bilmiyorum ama buradan senin tavsiyenle, senin anlatımınla bir ilgi duymadım değil.
Evet hocam.
Bunun filmleri var mı hocam peki? Türk sinemasında?
Hocam, Zeki Demirkubuz Camus'un bir kitabını uyarladı. Tabii %100 bir uyarlama değil ama kitap zaten Zeki Demirkubuz biliyorsunuz belli bir kitabı, edebi eseri alıp bir noktaya kadar olay örgüsünü paralel bir şekilde getirip sonra sonunu biraz değiştiriyor. Bu şekilde evet.
Oldukça sanatsal bir yapı olsa gerek o zaman. Zeki Demirkubuz deyince benim aklıma hep böyle sanat filmi, sanatsal filmler geliyor.
Evet hocam.
Burada kamu spotu gibi oldu ya.
Kamu spotundan sonra hocam soru hakkında gramer olarak ne dersiniz?
<laughs> Öncelikle kamu geçmişte kalmış, past olacak zaten dediniz. Dolayısıyla Bolu, Ceyhan ve Denizli arasında kalırız. Adana ve Edirne'yi bir eleriz. Had to yapmak zorunda kaldı. Could yapabildi. Would da yapardı, yapacaktı anlamında, yapardı anlamında daha çok kullanıyor. Biraz daha anlama gidiyoruz artık. Olası sonuçlarını öngörebildi, tahmin edebildi. Burada estimate kelimesini biz daha öncesinden özellikle vurguladık.
Evet.
Predict, anticipate, foresee, forecast, bunlar unutulmasın.
Foresee.
Estimate'i buraya koyduğumuzda anlamsal olarak could estimate daha doğru oluyor.
Evet hocam. Diğer soruya geçiyoruz.
Geçelim hocam.
Most people blah blah make ends meet due to severe effects of lockdowns on economy. Make ends meet şöyle karşıdan anlamsız bir cümleler, pardon, kelimeler bütün olarak gelebilir ama bir deyim bu. Make ends meet iki yakayı bir araya getirmek demek aslında.
Yok hocam, öyle değil bence ya. Anlamlı. Yani şöyle şimdi make yapmak demek. Ends de uç gibi alırsak son. Uçları diyor. Meet buluşturuyor yani.
Evet.
Evet, uçları bir araya getirmek. O da ne olur?
Evet, o şekilde aklımızda kalabilir.
Birleştirmek, evet. İki yakayı bir araya getirmek.
Evet. Severe kelimesi kötü anlamda kullanılıyor. Ağır, adverse,
Adverse eş anlamı. Adverse negatif, şiddetli, kötü, olumsuz.
strict, harsh diyebiliriz.
Strict, sert.
Lockdowns kelime anlamı tecrit demek hocam. Genel olarak bu sokağa çıkma yasağı, işte bu Covid-19 salgınındaki tüm yasaklamalara biliyorsunuz CNN'de, BBC'de hep lockdowns.
Aynen. Yani lockdown, lock zaten kilit demek.
Evet, kilitleniyor.
Kilitleniyor. Her şey kilitleniyor, evet.
Birçok insan bu tecritlerin kötü etkilerini, ekonomi üzerindeki kötü etkileri yüzünden iki yakasını bir araya getiremiyor derim. Can't göremedim hocam. Onun kardeşi aren't able to'yu işaretliyorum. Çünkü bence ikisi aynı anlamda.
Yani öyle hocam. Able yapabiliyor. Able. Türkçedeki ebilmek, yapabilmek anlamına. Present olacak belli. Çünkü içindeyiz zaten. Herhangi past bir işaret de görünmüyor. Dolayısıyla yapamıyor diyeceğiz anlam olarak. Didn't'ı ve managed to'yu ne yaparız? Bir past olduğu için atarız. Had better yapsa iyi olur.
Evet.
Don't have to da gerek yok diyor. Anlama girdiğimizde birçok insan Can't make yani aren't able to oluyor.
Hocam able'ı ebilmek dediniz, çok doğru. Hatta able bir son ek olarak fiillere eklendiğinde ebilir tarzı sıfatlar oluşturuyor. Mesela en basit örnek drink içmek, drinkable içilebilir. İşte foresee tahmin etmek, öngörmek, foreseeable öngörülebilir, tahmin edilebilir.
Predict.
Maintainable sürdürülebilir.
Able, evet, able eki çok işlevsel, böyle çok kullanılan bir ektir.
Evet.
Karşınıza çok sıklıkla çıkacaktır.
Hatta hocam doable diye var, yapılabilir.
Doable da mı var? Bayağı
Türkçe'de feasibility diye bir kelime var. İngilizcesi feasibility'dir. Kökü de feasible. Orada da evet, orada da ebilirlik eki var aslında.
uygulanabilir, yapılabilir. Able'a girersek çıkamayız hocam. Çok var çünkü.
Çıkamayız hocam. O yüzden biz <laughs> diğer soruya geçelim. Health authorities and those in charge of health policies blah blah ready for such diseases in the years to come. Burada bu soruda ben önce zaman ifadesi arıyorum ve ilk gördüğüm zaman ifadesi in the years to come. Gelecek yıllarda. Yani geleceğe dair bir modal olacak. Should have been geçmişteki pişmanlıklar, şöyle yapmalıydın, böyle yapmalıydın, şöyle olsaydı, şöyle yapsaydın falan filan için kullanılıyor. Has to ifadesi zaten çoğul bir öznemiz olduğu için buradan direkt otomatik olarak eliyoruz. Had to past'a yönelik olduğu için eliyoruz. Geleceğe yönelik olarak burada could normalde geçmişe yönelik bir modal ama geleceğe yönelik ihtimal anlamı da mevcut.
May, might, could ifadesi üçlüsü unutmayın. May, might, could.
Fakat burada da ihtimalden ziyade sağlık otoriteleri ve sağlık politikalarından sorumlu olanlar gelecek yıllarda böylesi hastalıklara hazırlıklı olmalıdır ifadesinde bir tavsiye niteliğinde bir soru olduğu için C şıkkı diyorum.
Yani teknik olarak Adana ve Edirne'yi in the years to come'a uymadığı için attık. Gelecek. In the years to come. Arkadaşlar gelecek yıl. Zaten come var. Oradan bilin. A, Y'yi attık. B, C, D kaldı. B'de de özne yüklem uyumsuzluğu var. Çoğul özneye tekil yüklem gitmiş. Has to. Olmaz. Yoksa has to çok güzel olurdu anlam olarak.
Evet.
B'yi de attık. Should be ve could be kaldı. Could be'nin iki canı vardır. Bunu unutmayın. İki canlıdır. Bir, past ability yapabildi. İki,
Hocam o 7 canlı değil miydi ya?
kim? Could mu?
7 canlı neydi? Bu iki canlıysa.
7 canlı. Ben iki canlı could biliyorum.
Kediler miydi onlar 7 canlı?
Kediler.
Peki.
Kedilerin 7'den fazla olabilir.
9 muydu yoksa ya?
9. Ben yani iki tane,
Yani 7 artı 2, 3 artı 1 gibi. Kombili.
tabii ben iki tanesini aldım çünkü kedileri.
Tamam.
<laughs> Kaldı 7 olabilir.
3 artı 1 kombili, 7 artı 2, 9 canlı gibilerinden.
<laughs> Olabilir.
Evet.
Sonuç olarak could ifadesi bir past ability, bir de possibility, present possibility olarak görüyoruz. Anlam olarak dediğin gibi burada olmalılar anlamı vermek gerekiyor. Dolayısıyla Ceyhan olacaktır.
Evet.
The world blah blah merely. Merely ifadesi hocam only, sadece anlamında kullanılıyor.
Only, just. Aha.
Causality chain de nedensellik zinciri. Dünya sadece nedensellik zinciri içerisinde, nedensellik zinciri tarafından açıklanamaz diyorum. C şıkkını işaretliyorum.
Yani gene aynı şekilde past bir işaret görünmüyor. Even though some insist on doing it.
Evet.
Insist on ısrarcı olmak. Dolayısıyla present bir ifade. Yani bazıları bunu yapmada, böyle yapmada ısrarcı olsalar bile, olmalarına rağmen sadece bu nedensellik, mantıksallık içerisinde açıklanamaz diyeceğiz. Present olduğu için burada çok önemli bir bilgi vermek istiyorum ben. Az önce biz ne dedik? Could dedik, iki canlıdır. Bir present, bir past. Yani present olasılık, daha doğrusu ileriye yönelik olasılık, future present possibility diyebiliyoruz.
Future ve present.
Bir de past ability diyoruz. Ama couldn't'un öyle bir olayı yok. Couldn't tek canlıdır, yapamadı. Past disability diyebiliriz belki. Yapamadı demek. Yani couldn't o yüzden olmaz past olduğu için. Wasn't able to mesela A ile E aynı anlama geliyor. Zaten ele.
Hocam, hayata dair yapamadığına pişman olduğun bir şey var mı?
Ay, ay, yapamadığıma pişman oldum. Yapamadığıma pişman oldum. Öyle bir şey yok herhalde ya. Gelmedi yani şu an aklıma. Senin var herhalde hocam sorduğuna göre.
Hocam, önyargılardan arınmış sofistike bir insansın diyorum. Diğer soruya geçiyorum.
Geç hocam.
No matter how hard he tried, he thinking about her. Ne kadar çalışırsa çalışsın onu düşünmekten vazgeçemedi. Burada bir geçmiş zaman görüyorum. Verb to görüyorum. Burada present'ları elerim. Can't stop ve has to stop gitti. Ne kadar çalışırsa çalışsın bir çabalama, çalışma var. Fakat yapamadı diyeceğim. O yüzden Bursa diyorum. Bu da son sorumuz hocam.
Evet, burada mesela dikkat, az önceki soruda ne dedik? Was able to ve couldn't, hatta wasn't able to ile couldn't aynı. Burada yani göz yanılmasıyla Edirne ve Bolu'yu aynı düş görüp eleyebilirler. Dikkat etsinler. Bolu olumsuz, Edirne olumlu. Ona çok dikkat. Onun dışında dediğiniz gibi past zaten. A'yı C'yi atarız. B, D, E kalıyor. D'de de yani gerek yoktu diyor. Gerek kalmadı diyor. Öyle bir anlam görünmüyor. Bir tek anlam olarak olumlu mu olumsuz mu gideceğiz? Ne kadar çabalarsa çabalasın onu yapamadı. Yani onu düşünmeden duramadı.
Evet.
Bu soru da böyle bir...
Doğru hocam. Ne kadar çabalarsan çabala olmayınca olmuyor.
Şimdi olması için de çabalamamak lazım bence ya. Akışına bırakmak her zaman daha iyi bence hocam.
Akışına bırak hocam. Akışına bırakmak en iyisi.
Çünkü ne zaman akışına bıraktım o zaman yüzmekten keyif aldım.
Ne zamanki bir yer böyle şey yaptım, böyle her şeyi hesapladım ettim, bu sefer de böyle boğuluyor gibi oldu.
Daha evet.
Yani suyun içine girince bırak sal kendini.
Carpe diemci bir yapım var hocam.
Severiz biz carpe diem hocam.
Evet.
Öyle yani.
Peki hocam, var mı son bir mesajın modallarla alakalı?
Modallarla ilgili arkadaşlar gördüğünüz gibi örnek teşkil edebilecek 10 tane soru çözdük İlker Hocam'la beraber. Bir önceki videolarımız ve belki de bundan sonraki videolarımızda olduğu gibi şuna bakın, şunu yapın, şuna bakın, yapıştır geç olmadı. Neden? Çünkü modal ana konu sayılmaz. Yardımcı konudur, ara konudur. Dolayısıyla biraz soruya girmeniz, didiklemeniz gerekiyor. Modalların anlamlarını bilmeniz ve neye işaret ettiğini, geleceğe mi, geçmişe mi yoksa mevcut duruma mı işaret ettiğini bilmekte fayda vardır diye düşünüyorum. Onun dışında benim aktif pasif ayrımı da önemli, o noktada bilin.
Evet hocam.
Başka da modallar konusunda arkadaşlar diyecek bir şeyim yok.
Ben de hocam sana katılıyorum. Modalları çalışırken en önemli husus anlamlarını bilmek. Çünkü anlamlarını bildiğimizde modalların İngilizce kullanımlarıyla Türkçe kullanımları arasında radikal farklılıklar yok.
Evet.
Should have verb 3 yapmalıydın dediğimde geçmişte yapması gereken ama yapmadığı bir şeyi anlıyorum. Hem İngilizce hem Türkçe. O yüzden mümkünse öğrencilerimiz bir sayfaya tüm modalları yazıp, tabii ki sadece pastlarını, future'larını değil, present'larını, tüm modalları yazıp
Present'ları ve tabii mümkünse pasifleriyle beraber de akılda tutarak.
bir örnekle mesela ne olabilir? Should do karşısına yapmalı, should have'dan yapmalıydı yazıp anlamlarını ezberlerlerse bu sorun çözülür.
Aynen öyle hocam. Kısa kesecek.
Evet arkadaşlar, diğer videolarda görüşmek üzere. Esen kalın, kendinize iyi bakın.